Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu kümeler olacak. Konu anlatımı çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan 3 adım TYT Matematik Kümeler 3. adım testi olacak. MEB yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Hemen hatırlatıyorum, TYT'ye hazırlanan arkadaşlarım mezuna kazanım kavrama testlerini mutlaka çözsün. AYT için de arkadaşlar mezun B kazanım kavrama testleri var. Şurada yaklaşık 40, burada da yaklaşık 60 test var. Bu 100 testi çözmeden ben sınava falan girmem. Söyleyeyim. Sevgili arkadaşlar, 3. adımda genelde daha önce ÖSYM'nin soruları da çıkıyor, görüyorsunuz. İlk 4 soru ÖSYM'nin soruları olduğu için çözemiyorum. Çünkü telif hakkı var. Telif haklarını almam gerekiyor. Almadığım için de çözemiyorum arkadaşlar. Yani almak için de belli bir miktar para ödemek lazım. Kanalımı da çok seviyorum. Çok emek veriyorum. Herhangi bir sıkıntı yaşamamak için de çözmüyorum. Ama ÖSYM sorularının dışındaki soruları da, ki bunlar da 5 ile 10 arası, onların çözümünde ben size yardımcı olacağım. Evet, 5 diyor ki önlüksüz çalışmak yasak. 40 tane işçi var. Bunlar bordo ve turkuaz giyiyor arkadaşlar ve bir takım bilgiler vermiş. Bordo ve turkuaz. Evet, işaretledim. Tabii ki kadın işçilerimiz ve erkek işçilerimiz var arkadaşlar. Bordo önlük giyenlerin sayısını turkuaz önlük giyenlerin sayısına oranı 1/3'tür. Bordo bölü turkuaz eşittir 1/3. Yani bu arkadaş K kadarsa bu arkadaş 3K olacak. Toplamda 40 kişi yok mu? Evet. K artı 3K eşittir 40. K eşittir 4K 40 ise K 10'dur arkadaşlar. Demek ki bordo 10 kişi, turkuaz da 30 kişi. Zaten bu hesabı bile yapmadan sen görürdün 10'a 30. Arkadaşlar burada 10 kişi var, burada da 30 kişi var. Bordo, turkuaz. Her şey yolunda. Turkuaz önlük giyen kadın işçilerin sayısı, buraya A diyelim. Turkuaz önlük giyen kadın işçilerin sayısı ile turkuaz önlük giymeyen erkek işçilerin sayısı. Turkuaz giymeyen erkek işçiler bordo giyiyordur. Burası da B. Bunların toplamı da 21'miş. Yani A artı B arkadaşlar 21'miş. Güzel. Bunu aklımızda bir tutalım. Güzel. Bu fabrikada kadın işçilerin sayısı erkek işçilerin sayısının 2 katından 5 eksiktir. Yani 2 tane erkek eksi 5'miş arkadaşlar kadın işçiler. Kadın artı erkeğin ben 40 olduğunu biliyorum. Hepsinin toplamda 40 olduğunu biliyorum. Gayet güzel. Her şey yolunda. Bu durumda kadın yerine 2 erkek eksi 5 yazabilirim. Artı erkek. Bunlar kadın, bunlar erkek. 40 3 tane E eşittir 45. E'nin 15 olduğu sonucuna da ulaştım. Arkadaşlar erkekler 15 kişi. Kadınlar da bu durumda 40'tan çıkartırsam 25 kişi. Gayet güzel. Buna göre diyor bordo önlük giymeyen kadın işçi sayısı. Bordo önlük giymeyen kadınlar da şurası. Şu diyor kaç kişidir acaba? Bana çözer misin? Vallahi çözmeye çalışayım. Nasıl yapalım arkadaşlar? Şimdi A artı B 21. Şimdi A ile B arasında başka nasıl bir ilişki kurabilirim? Şuralar. Arkadaşlar şunlara da bir CD diyelim. Bak ben buradan C artı B'nin 10 olduğunu görüyorum. A artı D'nin de 30 olduğunu görüyorum. Güzel. Şimdi A ile B arasında bir ilişki var. A ile B arasında bir ilişki daha bulmaya çalışıyorum. A ile C'yi toplayayım. A ile C'yi mi toplayayım? A ile C'yi toplayalım. A ile C'nin toplamı da 25. Güzel. B ile D'nin toplamı da 15. Bakalım buradan A ile B arasında başka bir ilişki bulabilecek miyim? Nasıl bulabilirim? Şuradan bulabilirim. Bakın arkadaşlar. A ile A artı D, B artı D. Nasıl bulurum? Bak burayı bu sayıdan bunu çıkartıyorum. A artı D'den B artı D'yi çıkartırsan D'ler yolcu. A eksi B eşittir. 30'dan da 15 çıkardım. 15'i bulurum. Konu kapanmıştır arkadaşlar. A ile B arasında bir ilişkim var. 21. A eksi B de 15. Şimdi bunları topladığında bu arkadaşla bu arkadaşı topladığında B'ler yolcu. 2 tane A eşittir 21 artı 15'ten 36 yapar ki sadece A'nın da 18 olduğunu görürsün. Yani 18 tane hop ne varmış? Turkuaz giyen kadın işçi varmış. 5 ile devam edelim o zaman. Gelsin 5. Ha burada renkli kalem çıkartayım ben. Kocaman renkli şöyle. Diyor ki iki arkadaş damalı, ne kadar güzel. Bir tahta üzerinde bir oyun oynarlar. Ve aşağıdaki gibi karelerin sayı işte A, B, C, D, E, F demişler. 1, 2, 3, 4, 5, 6 demişler. 8'e 8 olsaydı satranç tahtası diyebilirdik. Solda da siyah, sol alt köşede de siyah kare olduğunu görüyorsun. Seçtikleri iki sütun ve iki satır dikdörtgenler oluşturuyorlar. Bu dikdörtgenin içindeki noktalarla belirlenen ifadeler kümelerin elemanlarıdır. Örneğin AC3 arkadaşlar, AC3 dediği şurası bak. AC1 3. AC'yi aldım. Bir de 1 3 ile sınırlanan bölge şurası. Elemanları kim? K 6 F. K 6 F. Tamam.
Buna göre BF14 dikdörtgeni ile CE 26 dikdörtgenin kesişimiyle oluşan kümenin alt küme sayısı kaçtır? Ha, alt küme sayısı elemanlarını da sormuyor. Arkadaşlar BF 14. BF. Bak BF'yi oldum. Bir de 14. Gel buraya 14. Tamam. Bak burası pembiş. Şimdi öbür elemanı da çizeceğim. Kesişimlerini alacağım. Gel diğeri de CE 26. CE 26. Ha, CE burasıysa CE 26 da şurası arkadaşlar. 2 ve 6. Şurası. Buyur işte burası. Kesişim noktası da neresi oldu? Bak şurası oldu sevgili arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 tane eleman var. F, 8, 3 ve Z. 4 tane. Hop. Ney? Ha, kümenin alt küme sayısıymış ya. Alt küme sayısı. Ben de bakıyorum yani 4'ü neredeyse işaretledim. Cevap anahtarına baktım. C gösteriyor da. Alt küme sayısı arkadaşlar. 4 tane elemanım varsa 1, 2, 3, 4. Nasıl buluyordum? 2 üzeri n ile buluyordum. 2 üzeri 4 de 16 yapar arkadaşlar. Pembe ile çizdim. Bu kümeyle şu mavi ile çizdiğim arkadaşların kesişimi burası. Hem pembe de olacak hem mavi de olacak. 4 eleman N4 2 üzeri 4 16. İşaretle ve yürü. Rakamlar, elemanları rakamlar olan 7 elemanlı A kümesi. Dikkat! A kümesi 7 elemanlı arkadaşlar. Bazı elemanlarıyla 1453 ve 156 sayıları. Bazı elemanlarıyla dediğine göre bu arkadaş 1 sırasıyla yazmaya çalışalım. 3, 4, 5 ve 6 elemanları mutlaka var. 7 elemanı 1, 2, 3, 4, 5. 2 eleman daha yazacağım buraya. Olan sayıları, elemanları rakam olan 6 elemanlı B kümesi içinde B kümesini de yazmaya çalışalım. Arkadaşlar 3572 ve 632 yazılıyor. Bunun da 2 var, 3 var, 4 yok, 5 var, 6 var, 7 var. Kaç elemanlıydı? 6. 1, 2, 3, 4, 5'i var. Hop bir eleman da buraya yazacağım. Bunu da 1, 2, 3, 4, 5 yazdık. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Şu arkadaşa 2 elemanını bilmiyorum. Bu arkadaşın da bir elemanı. Löp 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 löp. Buna göre A kesişim B kümesinin elemanları kullanılarak yukarıda sayıların hangileri yazılabilir? Ne kadar güzel. Arkadaşlar hemen A kesişim B'yi de En azından elimizdeki elemanlarla yazmaya çalışın, bilgilerle. 3 var. 4 yok. 5 var. 5. 6 var. Güzel. 3, 5, 6 olursa ben bu işi götürürüm. Yani onlarla. Arkadaşlar bak 3 var, 5 var. Hangileri yazılabilir diyor şuradan. Tamam 3 var, 5 var. 1, 4, 2 yok. Arkadaşlar 1, 4, 2. Bak 2 burada var. Ama 2 burada var mı? Olabilir hocam. Belki bu 2'dir. Güzel, doğru, haklısın. Bu 2 olabilir. 1 burada var. O zaman 1 burada da olabilir. Yazdım. Eyvallah. Ama 4. 4 arkadaşlar burada var. Buraya da yazmam lazım. Yok. Yani 4 ve 1. 4 ve 1 buradaysa burada da 4 ve 1'in olması lazım. Oysa bu arkadaşın bir eleman hakkı var. 4, 1, 2 tane. Bak burada var. Kesişimlerinde de olabilmesi için 4 ve 1'in burada da olması lazım. Ama bu arkadaşın bir eleman hakkı var. Yolcu. Seni yazamıyorum. 63, 78. 63. Bak 6 var, 3 var. Hop. 7 ve 8'e bakacağım arkadaşlar. 7 burada var. O zaman 7 burada da olmalı. Kesişim olması için. 8 ikisinde de yok. 8'i ikisine de yazmam gerekir. Yeterli boşluğum var. Yazılabilir. Değil mi? Bak 78. O zaman bu durumda 7 ve 8'i de buraya yazarım. 63, 78'i yazarım. Çünkü yeterli yerim var. Bunu hallettim. Hop, şu arkadaşlara yer açalım. Şimdi geldim 93 562'ye. 9 yok. 9 yoksa arkadaşlar her ikisinde de şu ayırdığım yerlere bir 9'u yazayım. Artık B'nin hiçbir şansı kalmadı. Başka eleman alamaz. Doydu. 3 tamam var. 5 var. 6 var. 2. 2 burada var. Burada yok. Aa, bunu da yazabilirim o zaman. Öyle değil mi ya? Vallahi yazabiliyorum. Bak 2'yi de buraya yazıyorum. Yazdım. Ben daha önce çözdüydüm de bunu 3 yoktu gibi hatırlıyorum. Ama varmış, evet. Anlaştık değil mi arkadaşlar? Şu rezerve yerlere yazabiliyor muyum ona bakıyorum. 9'u yazdım kesişim olması için. 3, 5, 6 zaten vardı. 2 de kesişmesi lazım. B'de var. B'nin zaten kontenjanı doldu. A'nın hala alabileceği bir yer var. Buraya 2'yi de yazabilirim pekala. 2 ve 3 diyoruz. Evet. 8'le devam edelim. Bir iş yerinde çalışanlar <clears throat> öğle yemeği için gittikleri lokantada lahmacun ya da sulu yemek siparişi vermişlerdir. Bu verilen siparişlerle ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Buna göre lokantaya iş yerinde çalışan kaç kişi gitmiştir? Enteresantemente. Şimdi lahmacun ve sulu yemek vereceğiz arkadaşlar. Sipariş olarak. Güzel. Yine kadın erkek var galiba, değil mi? Evet, kadın ve erkekler var. Kadınlar ve erkekler.
Lahmacun siparişi veren erkeklerin sayısı. Lahmacun sipariş veren erkeklerin sayısı sulu yemek sipariş veren kadınların sayısının 2 katı. Sulu yemek veren kadınların 2 katı. Burası x, burası da 2x. Herkes memnun mu? Memnun. Bu erkeklerin sayısı sulu yemek sipariş veren kadınların 2 katı. Ve lokantaya bu iş yerinden gidenlerin sayısının 4/9'udur. Şimdi ben bunu okuduğumda şey yapmıştım. Şu ikisinin toplamı sanki 9/4'ü. Lahmacun veren erkeklerin sayısı arkadaşlar 4/9 toplamının. Yani 4/9 ise gel buna 4x diyelim ya. Daha kolay hesap yapalım. 4/9 ya, tamamının 9x olsun. Burada 4x, o zaman burada 2x var. O zaman burada hepsinde kaç tane göreceksin? 9x. Güzel oldu değil mi arkadaşlar? Çünkü lahmacun sipariş veren erkeklerin sayısı bütün tamamının 4/9'u. 9'da 4'ü. 4x dedim. Hop 9x. Bir de aynı zamanda kadınların sulu yemek verenlerin de 2 katı olduğu için bunu da hemen 2x yaptım. Güzel. Şu arkadaşlara kaç kalıyor? 3x kalıyor. Kalsın. Sulu yemek sipariş veren erkekler ile sulu yemek sipariş veren erkekler, sulu yemek sipariş veren erkekler ile lahmacun siparişi veren kadınların sayısının toplamı 12. Bak burası 12 arkadaşlar. Çok güzel. Ne demiştik? Bak şu iki arkadaşa 3x kalıyor. 3x eşittir 12'ymiş arkadaşlar. Allah'ım bütün soruyu çözdük. Hemencecik de anladık değil mi arkadaşlar? Şuraya 4x dedik. 2x dedik yarısı. Tamamı da 9x oldu. Çünkü 4/9 oranı. X kaç çıktı? 4 çıktı. Bana neyi soruyordu? Toplam kaç kişi gitmiştir? 4 ile 9'u çarpıver 36. Çok kolay oldu ya. Demek ki trik şunu söyleyebilmekmiş arkadaşlar. Vallahi çok kolay oldu yani. Ben tek başıma çözerken bu kadar çabuk çözmemiştim. Şimdi sizle beraber çözüyoruz ya, belki oradan aldığımız kuvvettir. Evet. Gene kolay sındığım sorulardan bir tanesi. Kolay sındım dedim arkadaşlar. Kolay sanmak, kolay sınmak. Yani çok alakalı galiba da bizim yörede öyle derler. Öyle zannedip de girersin işe. Ya da kolay görürsün. Ha, sınmak, görmek. Kolay görüyorsun. Aşağıda ABC kümeleri iki verilmiştir arkadaşlar. İki basamaklı doğal sayılar ile ilgili bilgiler verilmiştir. 2 ile tam bölünen iki basamaklı doğal sayılar A, 3 ile tam bölünenler B, 5 ile tam bölünenler de arkadaşlar hep iki basamaklar C. Güzel. Kümeleri görelim. Buna göre löp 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 hangileri doğrudur? Bakalım. 10 sayısı A kesişim B. Ne demek arkadaşlar? Hem A'da yer alacak hem de B'de yer alacak. Bakalım 10 sayısı hem 2'ye hem de 3'e bölünür mü? Avcunu yalarsın. Olmaz. Değil mi? A, B, C dedik.
30 sayısı hepsinin de kesişiminde yer alır. Yani A'yı da B'yi de C'yi de kapsar. Yani hem 2'ye hem 3'e hem de 5'e bölünür. 2'ye de bölünür, 5'e de bölünür, 3'e de bölünür. Haklısın. Katılıyorum sana. 18 sayısı arkadaşlar A'da olacak ama B ve C'de hiç olmayacak. B birleşim C'de. Yani 2'ye bölünecek. 2'ye bölünecek ama 3'e ve 5'e bölünmeyecek. Doğru mu? Yanlış. Çünkü bu arkadaş 3'e bölünür. A fark B birleşim C demek B'de de olmayacak, C'de de olmayacak. Sadece A'da olacak. Olmadı. B kesişim C fark A. Yani hem B hem C'de olacak arkadaşlar. 3'e de 5'e de bölünecek. Doğru. Ama A'da olmayacak. Doğru valla. 2'ye bölünmüyor. Hayırlı işler. Hiç şekil bile çizmedik dikkat edersen. 2 ve 4 diyoruz. Neredesin? Diyarbakır seçeneğindesin. Geldik 10. soruya. Yeni açılan bir lisedeki öğrencilerin kulüp çalışmalarıyla katılımı aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Yeni açılan lise. Niye böyle bir ibare kullandı acaba? Şimdi arkadaşlar bak 9. sınıf, 10. sınıf, 11. sınıftan bahsediyor. 12. sınıflarda yokmuş. Ve bir öğrenci sadece bir kulüpte çalışmalara katıldığına göre 9. sınıftaki müzikleri soruyor. Ben o zaman bir tablo yapacağım. 9, 10, 11. sınıflar tablomu oluşturuyorum. Hop. Kulüpler kimdi? Yeşilay, spor ve müzik. Yeşilay, spor ve müzik. Arkadaşlar tablo yapmayı öğrenin, nefis bir şeydir. Hayatınızı acayip kolaylaştırır. Şimdi bak Yeşilay kulübünde 210. Şurada toplam 210 öğrenci göreceğim. Spor kulübünde 360. Toplayacağım 360. Müzikte 290 göreceğim. Güzel. 9. sınıfta 120 öğrenci spor kulübüne. 9 spor 120 yazdım. 10. sınıfta 170 öğrenci spor. 10 spor 170. Bak ne kadar kolay oldu görüyor musun? Şunu hemen söyleyebilirsin. Ama biz devam edelim. 110 öğrenci de müzik. 110 öğrenci de müzik. Buraya da 110 öğrenci var. Ne kadar güzel. 11. sınıflarda bu üç kulübede çalışmalara katılan öğrencilerin sayılı birbirine eşit. X, X, X. Nefissimo. Soru hemen belli etti kendini. 12. sınıf yok demişti. 9. sınıfta müzik kulübünde çalışmalara katılan arkadaşlar şurayı soruyor. Ben hemen gördüm. Siz de gördünüz mü? Diyor ki arkadaş diyor bak bunların toplamı 290. Sen şurayı bir bulursan burayı bulursun çünkü toplamları 290. Bunu bulabilir misin? Bak x, x, x. Bunu bulursan bunu da bulmuş olursun. 290 burada var helalinde. 360 olabilmiş için 70'e ihtiyaç var. 70. Bu da 70.
Bu da 70 ki buna ihtiyacımız yok. Bak burada da 290 göreceksin. 180'i helalinden burada var. Bu arkadaşlar demek ki 110'muş. 110, 110, 220, 70 daha 290. Haydi geçmiş olsun. C. Gördüğünüz üzere tablo yapınca nasıl kabak gibi ortaya çıkıyor. Ha bir bak sevgili arkadaşlar, bir de grafik yapmak, tablo çizmek böyle bir şeydir. Nedir biliyor musun? Böyle uzun uzun yazacağın şeyi bak ne kadar kısa bir yerde birleştirdik. Ben buradan sana sabaha kadar metin üretirim. Bu kadar uzun metin yazacağına şöyle minnak bir tablon olsun. Tablo yapmak, grafik yapmak bu yüzden işe yarar. Patronlar falan hep tablo ister, grafik ister. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.